Evet, TÜRKEV TV olaraktan Seferli Derneği'nin düzenlemiş olduğu pikniğin sonlarına doğru yanaşmışken tam da beklediğimiz isim Seyfettin Yıldırım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim benim.
Başkanım, her etkinliğimizde bizimlesiniz. Bu işten şikayetiniz var mı?
Hayır hayır, bilakis memnun oluyorum. Ben bu tür pikniklerde kendi hemşerilerimle beraber olunca bana daha büyük bir enerji, daha büyük heyecan, daha fazla çalışma azmi katıyor. Ondan dolayı bu piknikleri düzenleyen dernek başkanlarımıza, yönetimine ve katılan tüm hemşerilerime minnettarım. İyi ki varlar, iyi ki sizler de varsınız. Türkev TV'nin başarılı çalışmalarını sahada izliyoruz. Başarılarınız daim olsun. İnşallah daha büyük başarılara imza atarsınız inşallah diyorum. Sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Sizlerin desteğiyle bizler de bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Şimdilik etkinliklerde beraberiz ama ileride daha güzel programlarda beraber olacağımıza inanıyoruz.
Elbette. Elbette yani sizlerin başarısı bizi mutlu ediyor. Sizlerin varlığı mutlu ediyor. Çünkü sizler kendi hemşerilerimizin, kendi insanımızın toplumdaki sesisiniz. Siz olmasanız biz sesimizi duyuramayız. Ondan dolayı sizlere de minnettarız. Sağ olun, var olun diyorum.
Evet, bizler de sizlere minnettarız. Bizler sizlerin, sizler de bizlerin sesi olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum güzel kardeşim. Başarılar diliyorum hepinize. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Sağ olun. Şimdi buraya gelmeye vesile olan sevgili Erdal Korkmaz da yanımızda. Şimdi ben onun belasıyım ama o da benim belam sanıyorum. <laughs> Evet Erdal Bey, Seyfettin Bey yine bizi kırmadı ve buralarda.
Seyfettin abi bizi her zaman destekliyor. Siyasette Seyfettin abi kendime rol model olarak geldim. Bizi siyasete Seyfettin abi soktu. Seferli Derneği her zaman yanında olmuştur. Kendisine teşekkür ederiz.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz. TÜRKEV TV olarak başka bir etkinlikte yine beraber olmayı umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah ben de Türkev TV'nin kıymetli izleyicilerine selam ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz. TÜRKEV TV'den sevgiler, selamlar.